Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition çekeceğiz. Ben XGameX'ten Mükremin, yanında Orçun var. Hoş geldin Orçun.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bir tane ev yapmıştık biz ağaca. Onu pek kullanamadık ve yeri yapacağız. Bunu kullanıyoruz ama yedek olarak kullanacağız. Şöyle bir ev yapmıştık, size evi göstereyim arkadaşlar. Bu alt katı Orçun kullanacaktı. Üst katta benimdi. Üst katta böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir tane ev yapacağız. Ve ben şu fırındakilerini alayım ve koyayım bunları. Evet, iron var daha arkadaşlar. Onları da pişireceğiz. Ve ev yapmaya geçelim isterseniz arkadaşlar.
Benim eşyalarım sende mi?
Hayır, nerede öldüysen oradadır. Bundan önce video çekmiştik ama sorunlar oldu, biraz yükleyemedik. Tekrar çekiyoruz arkadaşlar. Saat 6'da Skywars gelecek. Hunger Games çekeceğim ama da
Girmiyor.
girmiyor. 14.01 olmuş. Nedense girmiyor. Sürümlerde uyumlu. 13 de yeşil renk gösteriyor. Benim bir tane balta yapayım. Olmuyor nedense. Yine de öldürelim. Kanala abone olursanız, like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Videolar hemen gelebilir. Hemen hemen gelebilir yani videolar. Risen Dark FB'den Arda ile çekeceğiz video. Onunla gelecek. İlker yok şu an arkadaşlar yanımda. Onun işleri var. Onunla çarşamba günü video gelecek. Yani yarın olacak. Yarın video gelecek. Yarın video gelecek İlker'le beraber. Şey yapacaktım. Hemen yapayım arkadaşlar. Burayı biz video dışında yaptık. Video haricinde yaptık. Bu şey Orçun'la beraber olacak. Bu kariyer, bizim kariyer İlker'le var. Onunla beraber ayrı bir tane var. Onda pek fazla gelişemedik arkadaşlar. Nerede? Evet, burada. Stick yapmadık. Burada arkadaşlar. Eğer istediğiniz bir oyun olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar lütfen. Clash of Clans gelecek. Clash of Clans gelecek. Başka video istiyorsanız gelebilir. Onlar kafa topu gelecek. Pardon. Onlar kafa topu futbol gelecek. Onda Orçun'la beraber oynayacağız. Onda İlker'le beraber kanala ortak olabilir. Ya da ayrı kanal açıp oradan devam ettirebiliriz. Ya bu benim kanalım arkadaşlar. İlker'i başka kendi açabilir. Ya da bu kanala ortak olabilir. Ya bilemiyoruz arkadaşlar. Şu an videolarda da belirli bir süremiz yok. Olunca ben onları açıklamada vereceğim. Ya da videoda söyleyebilirim. Açıklamada Risen Arda'nın kanalını vereceğim.
Açıklamada. Orada onun kanalına gidip abone olabilirsiniz. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Yanımda Orçun var işte. Şu an oyuna adapte olduk. Hem de acayip adapte olduk. Sen buldun mu Orçun eşyalarını?
Hayır.
Tamam. Şu an videodayız ama da pek fazla konuşamıyoruz arkadaşlar. Burayı kapattık. Şuraya açalım kapıyı.
Biraz da odun keseyim ben.
Evet arkadaşlar, eşit mi oldu? Olmadı. Neden olmadı? Güzel soru. Üç kapılı olacak. Bir kapı daha olacak burada arkadaşlar. Şimdi buraları. Arkadaşlar istediğiniz oyun olursa yorumlarda belirtin. ETS 2 gelecek. Mineplex de gelecek. 3 olur orada olmaz. Mineplex'te Skywars, Hunger Games, Bed Wars, Skyblock. Kendi adamımızı kuracağız. Sizi de bekleriz. Market kuracağız Skyblock'ta. Böyle arkadaşlar işte. Saat 6'da dediğim gibi video gelecek. Skywars'ın 6'da videosu gelecek. Ya da 6 olmasın da 4 de değil. Neyse 6 olsun. 6'da Skywars'ın videosu gelecek arkadaşlar. Sen Orçun şu an neredesin? Ha, buradasın.
Maden buldum, madene gidiyorum. Aa,
Madene beraber gideceğiz. Bekle, maden seferi sonra bir bölümü. Bundan sonraki bölümde çıkacak maden. Oraya gideceğiz. Şu an yukarı çık sen.
kömür buldum 2 tane. Bunları aldım. Geliyor.
Sonra bundan sonra arkadaşlar online kafa topu gelecek.
Yani değişik değişik oyunlar gelebilir.
İsteğe bağlı video da çekilecek. Bunu unutturmadan söyleyeyim. İsteğe bağlı. İstediğiniz oyun herhangi bir şey. Ne olursa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Şimdi buraya ben bir crafting table. Ben ne yaptım? Stick de yapmadım ki, meşale yapmışım. Şuraya koyayım. Buraya bir tane hemen kapı.
Taş topluyor mu?
Evet. Başka ne yapabiliriz? Buraya yatağımız yok arkadaşlar. Bir dakika, kulaklık çıktı. Heh, evet arkadaşlar. Golden Apple öyle yapılıyormuş. Tamam. Şimdi buraya ne? Fırın, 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 fırın. Fırın, fırın, fırın. Arkadaşlar ben buna video dışı veya videoda kat çıkacağım. Katlı olacak. Diğer eve koyalım. Ya burada bir şey dursunlar. Iron vereceğim bu sefer. Bir tane koyduk. Böyle arkadaşlar. Niye böyle oldu ki ya? Üst katta öyle olmuş. İki tane olabiliyor. Yanlış orada oldu. Neyse. Düzeltiriz orayı arkadaşlar.
Oo, ayran buldum.
Ben hemen. Sen madenle çıksana Orçun. Yani arkadaşlar bundan sonra video online kafa topu gelecek. Onda Orçun'la beraber oynayacağız. Hiçbir özel güç kullanmadan direkt normal 90 saniyelik maç. Ben tekrar tekrar oynayacağız. Eğer oyunu bilmeyenler varsa oyunu tanıtacağım. Bir videoda tanıtmıştım. Ya bug var şu an. Sonra Skywars gelecek işte saat 6'da arkadaşlar. Arkadaşlar bu 10 dakikalık bir video olacak. Ya da 15 dakikalık işte bakacağız. Duruma göre. Şimdi burayı düzeltelim. Orçun çık madenden.
Tamam.
Nerede? Ya uf. Minecraft'ta uyuz oluyorum böyle oldum ya. Şöyle koyalım.
Dört köşe yanlış biri. Burasıydı.
Yanına iron attım.
Tamam, alacağım ben onları. Eğer istersen bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.